Terziye geldim. Terzi yok herhalde, bir yere gitti. Gelecek ama beni burada bir uykucu karşıladı. Neredeler? Nereye gittiler? Ha? Aa. Ha bak. Uyandı. Mamanı ye. Maman da var. Hadi. Uy kuzu ya. Nereye gittiler? Gelirler herhalde. Bekleyeyim. Bir ceketim var, onu getirdim terziye. Buradan da anneme Ayşe kadın alacağım, fasulye. Ondan sonra onu götüreceğim. Sonra da o kadar, başka bir şey yok. Annemin denize girmesi için doktor Temmuz'un ortası dedi. Koskoca profesör öyle dediyse bir bildiği var yani. Gençlikte her şey oluyor ama maalesef yaş ilerleyince yani deniz suyu sıcaklığı belli bir sıcaklığa gelmeden onlar için zararlı, zatürreye bile çevirebiliyor. Bunları da ben de öğrenmiş oluyorum annem yüzünden.
O memnun.
Anne çok sıcak.
Ana çok sıcak evladım.
Çok sıcak ama işlerim vardı, terziye gittim. Ceketim çok güzel, görmedin sen onu.
Göz sermedin ki.
Tarkan giymişti aynı ceketlerimiz.
Ay.
O bir konserinde giymişti. O ceketim ama bol geliyor.
Tabii.
Onu daralttırdım.
Şimdi başladın vermeye, belli oluyor artık.
Evet, dün Esra da dedi, vermişsin diyor.
Tabii. Anca belli oldu Aydın ya. 15-20 gün daha yeni.
Teşekkür ederim.
Yeni.
Limonlar var, ben yıkamıştım bu kabın. Al.
Alayım.
Al anne.
Tamam. Sağ ol.
Temiz limonlar.
Temiz tamam ya.
Ondan sonra
He.
orada dursun.
Ama çok daha
Anne bu Çalı değil.
Çok almışım.
Çalı 200 lira.
Çalı bu.
Ha pardon, bu 70 lira. Çalı vardı 200 lira. Sen 200 liralı alsam kıyamet koparırdın diye.
Hayır, bu çalı zaten.
Bu Ayşe Kadın.
Çalı. İlk defa.
Ayşe Kadın yazıyordu üstünde.
Evet, olabilir. Ben yanlışım. Bu ne torba lazım.
Ha. Ha sana şey o benim de işte sana lazım olur o.
Ha, ya tabii tabii tabii.
Sen seviyorsun böyle torbaları. Bir de bunlar poplin.
Şey, senin ceketine falan lazımsa verme.
Hayır öyle değil bu.
Ne bu?
Ceket için değil bak.
Neyin? Neyin? Neyin bu?
Böyle. Bir çanta almıştım da söylemesi ayıp. Bir yerden.
Tamam.
Onun şeyi.
Ver. Çok lazım bana.
Ondan sonra lazım.
Ben de bunu aşağı iner.
Anne maşallah dün senden çıktım. Gittim. Tekrar aradım. Neredeydin? Aşağı indim.
4'te iniyorum Aydın. Daha biraz serin orası.
Ha, ondan değil mi?
Vallahi böyle enlemesine biraz
Yoksa çok ağrıyor.
ağrıdan niye ineyim ya?
Ha.
Yavaş yavaş iniyorum.
Gözüme bak. Ağrın.
İnerken biraz merdivenlerden yavaş. Oturunca ağrım yok ki. Böyle.
Evet. Hani böyle bir öyle yapıyordu.
Oluyor arada.
Alıyor mu?
Aa, vallahi yok.
Arada o.
Vallahi oluyor.
Ay annesinin güzeli kaprisini oğluna yapar.
Ben vallahi ya. Vallahi yapmam.
Oğluna.
Vallahi billahi yapmam.
Yap yap be. Niye yapmayacaksın? Yap herhalde.
Yapmam. Ben koyuyorum.
Anne onu da mı saklıyorsun ama?
Ben koyuyorum çöpün yanına, lazım oluyor. Akıyor çöpler.
Poşet torba bile değil.
Olsun.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen benim işime karışma. Şurada dursun.
Ha. Biz vitaminler için teşekkür ettik mi dün anne?
Çok teşekkür ettik. Kime?
Ettik mi?
Ettik ya adama.
Ha.
Aa, kaç kere ettik hem.
Evet. <laughs> Kime diyor?
Bunu kim hediye etti?
Bir arkadaşım. Ben kullanmam, sen güle güle kullan anne.
Ben kullanırım.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Yok yok.
Çok kalabalık ha, hiç yer yok.
Ev.
Bak, anne böyle günler için bir 10 kilo limon alayım. Kadriye'ye sıktır. Onları koy kenara, limonata yapalım.
Limonata.
Bak buz gibi geliyorum.
Var şey.
Bir şerbet yapalım.
Yapalım. Yarın yaptırayım.
Ya da mesela soğuk çay yapalım.
Ben içmem öyle şey.
Ben çok severim.
He.
Yapayım kendime.
Yap ana.
Şimdi yapayım.
Yap. Hemen ben kaynatayım su. Şey at.
Aa, buz var mı?
Batırma var. Buz var.
Buz. Buz.
Var buzdolabında.
Ama musluk suyundan buz olmaz.
Değil ya, iyi sudan.
Zehirlenirim. İyi sudan.
Vallahi iyi sudan koymuş.
Ha?
Ama bilmiyorum bunlar buzdolabına onlar koydu.
Yok. O zaman olmaz. Ben evde yaparım.
İyi.
Kendime güzel bir çay sarı sudan yok.
O zaman şimdi sarı su vereyim.
Sen Kadriye'ye sıktırt. Onu suyla karıştırıp limonata yapar. İçine sakarini atarız. Öyle içeriz.
Tamam. Yarın yaptırayım.
Dursun elime. Ay yarın yaptırma. Yarın dolma yapsın.
Dolmayı yapacak canım.
Ay dolmayı çok güzel yapıyor.
Aa, ne, ev tertemiz dün.
Kadriye abla dolma yap, çok yap. Duyuyordur o.
Ne?
Çok yap.
Serseri.
Bayağı. Anne bir bak bir bak iki ayağıma bak bak.
Ne oldu? Vurdum ayakkabı.
Bak. Avrupa terlik, Avrupa.
Ha, o mu vurdu?
Hani normal bizim buradan aldığım lastik terliklerimde hiçbir şey olmuyor. Dünya para verdiğim o Avrupa terliklerin vuruşunu.
Vurdu.
Yok anam.
Allah.
Ayak bile kabul etmiyor. Demek ki beni Avrupa hiçbir şeyi kabul etmiyor.
Senin ama çok...
Bir de yani sinek anne sinek ısırdı, ne ısırdıysa.
Ha, oranın oldu.
Yani bu bir hafta en sonunda kan oturdu.
Ay, ay.
Antibiyotikli kremdi. Buramı da ısırdı. Bak.
Senin çok hassas derin ince derin.
Çok hassas anne.
Derin ince.
Bir bebek derisi var bende. Bebek. Bebeksi bir tenim var. Bu böyle olunca, kızarınca korktum. Bizim burada yerlisi köylüler var. Abi dedim bu kene mi acaba dedim ısırdı. Yok yok dedi. Dedim bunlar ne acayip 3 gün 5 gün kabarıyor. Dedi ki biz de hemen dedi öyle ısırdı mı dedi. Saf zeytinyağı. Ovun üstünden hiçbir şey o bak.
Sivrisinek.
Öyle sivri, başka böcek, hemen zeytin anne.
Böcek. Öyle yap.
Bak nelere kadir o zeytin.
Semaver. Ya onun için zeytine tapın diyor Karatay.
O zeytin. Ya tabii. Tövbe de. Yani zeytin çok kıymetli. Ya zeytinyağı sürün dedi. Dışarı bir bakayım. Ay kuzucuklar oynuyor. Oh. Vallahi. Bak bak ne güzel oynuyorlar. Ne yapsınlar be. Çocuktum böyle oynayacağım diye, suya gireceğim diye delirirdim. 2 ay istediğiniz gibi bağırıp çağırabilirsiniz. İstiyorsanız gece yarılarına kadar çığlık atın. Ah bak bak burada da minicik. Hakkınızdır. Sonra yine okul başlayacak. Kolay mı ya? Düşünüyorum da. Kuzu kuzu bunlar. Hepsi kuzu. Küçük kuzu bunlar.
Vallahi.
2 kere aradım söyledim anne. 2 kere.
Şimdi diyor yani nasıl karpuz canım istiyor.
2 kere şimdi gider alır gelirim.
Hayır hayır gelme.
Niye?
Oraya bir
Ya da gideyim alayım. Bugün evde keseyim yarın getireyim.
yarın getir.
Kesilmiş getireyim sana.
Yarısını getir yeter.
Yarısını.
Bana yarım. 2 gün yiyorum ben.
Ben kesip getiririm sana.
He, yarım.
Heh.
Yarım yeter bana.
3 kere aradım ne istiyorsun diye.
İşte kafa gidiyor, gidiyor.
Ah, estağfurullah.
Kalmıyor ki. Kafa.
Estağfurullah. Gezmeye çançana çay saatine gitmiyor.
Yok be. Nereye gidiyoruz çay saati? Nerede? Nerede? Çay saati var.
Bilmiyorum. Her gün var işte başladı.
Yok be Aydın, iniyoruz başta.
Her gün her gün. Hayır kusura bakma insanlar bir salata yiyor. Bak o öyle yarım bırakmışım.
Neye?
Ona at o zaman yemiyorsa.
Yemiyor.
At. Ver. Ben veririm şimdi onu. Ver. Veririm şimdi. Buradaki kediler yer. Sen de hiçbir şeyi beğenme. Buna etli ödül alıyoruz, onu da yemiyor. Huysuz.
Niye böylesin sen, o kuyruğunu ısırırım. Bak o kuyruğunu ısırırım. Yiyeceksin mi? Gel bakayım koyayım bunu ben sana. Gel kızım hop yap. Gel. Gel. Aferin. Hop yap. Hop nazik kızım. Aferin hop.
Ne yapıyormuş şey?
Hop gel.
Haber al.
Aferin kızıma. Hop. Hoplayamaz, zıplayamaz. Gel. Hop. Aferin kızıma. Geç, ne tarafa geçeceğim?
Buraya.
Ha. Oh. Bak, Yunus balığı mı, Jaws mı getirmişler oynamak için.
Anne.
<laughs> Bak ellerinde çocukların. Televizyonda var mı bir şey?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey. Dizimizi,
Hiç.
yeni dizi başlamadı mı?
Yok canım, hiçbir şey başlamıyor.
Aa, böyle bir romantik komediler başlardı.
Hiç bu sene yapmıyorlar.
Aa, benim sana gösterdiğim bir kanal var. 4 mü ne?
He, onda bazı eski, çok eski filmler.
Fena değil Türk film. Ay güzel. E olsun, vakit geçirir.
Yani işte arada başka yok, yok, yok.
Ne yapacaksın? İyi sen de. Herkes bayılıyor eski filmlere.
İşte arada oluyor, arada yemek veriyor.
Ha, onlardan da ne olacak? Hülya Koçyiğit kaldı. Türkan Şoray. Filiz Akın gitti.
Ama hepsinin eski filmlerini veriyor ölse de.
Fatma Girik git. Veriyor. Hayır yani işte. Ya anne ne tetkik ettin ne tetkik. Radar gibi gözün
Şeneser'e bakıyorum maşallah 87 yaşında.
duydu.
Günde iki, hayır denizde dursun, ben ısrarla söylüyorum.
Duydu. Tamam. Ha.
Onu ya imrenerek seyrediyorum kadını.
Maşallah.
Kimseye muhtaç değil.
Bazı işte bazısı öyle oluyor ama 100 tanesi de Allah korusun hiç yerinden kalkamıyor.
Evet.
Sen şükür diyeceksin.
Bak sabah bir giriyor, bir de bu saatte giriyor. Bak yüzüyor alkış.
Maşallah. Allah nazardan saklasın.
Ya.
Öyle de.
Bir de Aydın, 2 aydır burada. O soğuk, en soğuk günlerde İstanbul'dan geldi. En soğuk günlerde girdi.
Maşallah.
Maşallah. Ne büyük.
Yıllarca kediciydin anne. Hiç aklına gelir miydi?
Hiç.
Değil mi?
Kedi sever.
Kedi
Annem de kedi severdi.
ama bu seni seçti. Kendi geldi sana yanaştı.
Kendi geldi.
Değil mi kızım, sen neneyi mi istedin?
Annem hiç sevmezdi. Senin bir köpek vardı.
Ha aşkım, ay istemem onu derdi.
Benim kedi.
Ama bu Angel seni seçti.
Ayağına.
Yanından ayrılmadı annemin. Ay yerim ben seni be. Güzel kızım benim.
Ben onun kara gözlerini sevdim.
Onunla mutlu. Yarın 12'de suya atıyoruz kendimizi.
Le, le, le.
Lık. Lık. Sen kaçta ineceksin aşağı?
Sen gelince işte.
Hayır hayır bugün.
Seni bekliyorum. Sen gitmeden iner miyim?
<laughs> Ha beni bekliyorsun.
Sen gidince. Ya hayır, yani gidince inersem inerim.
E gideyim o zaman.
Otur. Gitme. Otur.
Yok yok gideyim.
Oğlum gitmem mühim değil. Mesela gidince iniyorum ben. Yalnız olamam.
İstemem yan cebime.
He?
Kovduysan gideyim diyorum. Daha kalabalık zaten.
Bir.
Güneş tam inmedi. Saat 5:30. 6'da filan inilir. 6:30'da. Kaça kadar oturuyorlar orada?
7'ye kadar.
Ha.
7'de çıkıyorum.
Mesela bu kadar ömrü hayatında bu yaşa kadar pişmanlık duyduğun bir şey var mı? Keşke şunu yapmasaydım.
Yok.
Yok. Hiç.
Yok. Aklıma gelmiyor bir şey. Ne bileyim, belki vardı.
Yok. Keşke şunu yapsaydım dediğin var mı?
Neyi yapsaydım?
Vardır illa.
Vardır. Ya, tabii.
Hatırla. E ben hatırla diyorum, sen onunla aşk yaşıyorsun.
Düşünüyorum, kafamda bir şey gelmiyor ki aklıma.
Demek ki mutlu bir hayatın var.
Herhalde var.
Doğdun, yaşadın, güzel her şey.
Fena değil.
Fena değil, idare eder mi?
Yani güzel geçirdik. Sağ.
Neyini beğenmedin?
Beğendim.
İdare eder dedin.
Yani güzel.
Babam mutlu edemedi mi seni?
Etti.
Ben mutlu edemedim mi?
Her yer sen çok ettin. Her şeyde ettiniz.
İdare eder niye?
Öyle dedim, ne bileyim. Aklımda o geldi.
Şarkıcı olamadın ona mı?
Olamadım ama yok canım.
Anne.
Sen oldun ya, senden mutlu oldum.
Ha. Kolay iş değil, ne yapacaktın?
Ay tabii.
Düzgün bir hayatın mı olacaktı? Mutlu böyle bir, evet, mutlu bir evliliğin mi olacaktı gece sahnelere çık?
Hele kadın başıma. O saldıracaktı olsa ben zaten sessizim, edepsizlik yapamam.
Yani.
Bir adam
Babam anında boşardı seni.
anında boşardı.
Ben hiç anne baba ayrı büyüyecektim.
Ay ne kadar kötü bir şey.
Ne zor. Zor herkes için. Vallahi ben söylüyorum. Yani gençler de evleniyorlar. Patak bak, helal olsun. Benim kuzenim Dilara'nın kızı. Hem de ikisi de işleri iyi olmasına rağmen evlendiler. Çırağan'da evlendiler ya. Bekliyorlar bir 3 sene. Bakalım evlilikleri rayına otursun.
Tabii.
Bunlar ne görüyorum o şeyde de, televizyonda da. Daha ceplerinde 100 lira yok. Evleniyor. Ne üzücü ya, ne üzücü.
Hemen çocuk olsun. Çocuk.
Allah kahretsin.
Şimdi ama çok, çok azalmış.
Olmaz. İnşallah.
İnşallah.
Peki bana sor, sen ne isterdin de
Ne? Ne? Ne isterdin?
eğer vereyim, ver yavrum, ver.
Şunu alaydın, yoruldum. Hı.
Gel kızım benim yanıma otur. Aferin.
Ne isterdin?
Eğer beni öğretim görevlisi olarak alsalardı asla şarkıcı olmak istemezdim.
E tabii.
İstemezdim. Öğretim görevlisi de devam ederdim. Ama torpil yürüttüler. Beni, Yasemin'i, gerçekten hak edenleri almadılar.
Almadılar. Tabii.
Kendi torpillilerine o zaman.
Öyle Aydın, her yerde bu.
Evet, öyle olmasaydı şimdi ben şarkıcı öğretim görevlisiydim.
Tabii. Şimdi belki emekli olur.
Akademide. Çok da güzel olacaktı.
Olur da evet.
Çünkü o kadar çok okumuştum ki çok da istiyordum böyle bir öğretmen olmak, öğretim görevlisi olmak. Çok istediğim bir şeydi. O kadar üzüldüm o. Hastalandım kız, hatırla.
Ne zaman o?
İşte anksiyete oldum ya o zaman.
Hamsiye.
Anksiyete, çarpıntı. Götürdün doktora kazanamadım diye.
Ha, evet evet.
Birincilikle gittim hem de okuldan. En yüksekti derecelerimiz.
Ama
Hakkımızdı. İşte.
yediler hakkınızı.
Yani o zaman işte hiç şarkıcılıkla kuşum muşum. Ha, Allah razı olsun şimdi de çok şükür ama öğretim görevlisi olmayı isterdim.
Tabii.
Kısmet böyleymiş.
Öyleymiş.
Ne yapacağım? Anne saat 6'ya çeyrek var. Ben gidiyorum.
Oo, çok geç oldu.
Öyle mi?
Ben de ineyim bu saatten sonra onlar çıkar artık.
Bilmiyorum. Aa, oturuyorlar. Sorayım mı?
Bilen, hayır canım ne? Bilen orada mı?
Bilmem. Bakayım. Dur.
Ya da sen nenene biraz sen ona gel.
Sorayım mı?
Hayır Aydın, sorma.
Ayıp mı?
Ayıp tabii.
Göremedim.
Geride duvar, evin duvarı şey diyor. Hadi kalk o zaman. Ay, ay, ay.
Kalk. Dünden rahatsın.
Tuvalete gidiyorum. Hayır canım.
Ay ay ay.
Su içeceğim.
Ay. Ay ay ay. Hah, seke seke git. Sek şimdi hop. Sana sandalyeye indireyim mi?
Onu benim indirik zaten, indiriyor Bülent. Ya
İyi, beraber çıkalım.
biz ne diyoruz sana?
Hadi.
Şunu koyar mısın?
İş yapıyorsun hala.
Şunu koyamıyorum da sen koy diye.
Tamam bırak.
Heh.
Nereye?
Şu oraya değil. Bak onu indir.
Oğlum onu indiremem. Attım oraya anne. Yeter. Aa, onu indir.
Öyle.
Sen düzenleme yaptırıyorsun.
Onun üstünde kaykılır.
Bunlar ne?
Ne sakız onlar. O kutulardan kavanoza koyduk.
Yeni sakız mı? Eskiden kalma.
Hani sen almıştın ya gelirken buraya.
Aa, aa, aa.
Bir ay oldu olmadı işte. Yeni temiz al evladım.
Aa, bir tane ver bakayım.
Hangisinden istiyorsan.
Hı.
İki çeşit almıştın ya.
Hı. Ben sana buraya ileride asansör de yaptırırım.
Ay bırak Aydın.
Vallahi yaptırırım. Fırt diye nereye gidiyorsun?
Bakıyorum şeyim aşağıda mı?
Hı. Böyle aşağı bir asansör, balkondan kraliçe müziğiyle inersin.
Ya.
Aşağı. Yavaş.
Orada ne yapmışlar öyle siyah kömür gibi bir şey.
Sol ayağım senin.
Yavaş. Hadi öptüm.
Hadi öptüm.
Bu kıyafetle
Yarın şu atlet gibi üstteki çok yakışmıyor.
o yüzden gelme benle diyorsun.
He.
Şu kıyafetime.
Çünkü her yere çok şık giyiniyorsun. Bana gelirken en çirkinini giyiyorsun.
Şimdi oraya gelmeyeyim mi?
Değil mi?
Niye?
Sen beğenmiyor mu kıyafetini?
O yüzden.
Evet. Niye desinler Aydın ne biçim giyiniyor?
Çok güzel üstümdeki.
<laughs>
Bir daha bak. Tamam.
Aydın hadi beni tutma bak, ben ayakta duramıyorum.
Hadi tutmuyorum, git. Git o zaman.
Hadi.
Bay bay.
Şu sarı havluyu atamadım.
Bak bak altlardan geçiyor. İstedin mi trapez bile yapıyorsun. Gelme. Gelme dedi Gülen abla. Ya gelme dedi. O kıyafetle gelme dedi. Benimkine bana bu kıyafetle gelme oraya diyor. Ha böyle kötüymüş. Kaşınıyorum. Benim kıyafetime laf söylüyor. Millet para yollarla bana laf söylüyor. Bu da annemin beni görmek istemediği, yanıma gelme dediği kıyafetim, şortum. İşte üstümde de bu tişört. Daha ne yapayım ki? İlla polo yaka olacak, şık. Altında öyle liseye gider gibi. Sahil kenarı. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim?